Merhabalar değerli izleyiciler. Avrupa'ya Sol Bakış'a hoş geldiniz. Avrupa'ya Sol Bakış'ta bu hafta Hollanda'yı mercek altına alacağız. Hollanda'da geçtiğimiz hafta seçimler, e, Hollanda seçimleri gitti. Mevcut iktidar Rutte hükümeti tekrar seçildi. Seçim sonuçlarından sağın beklenenden çok daha yüksek oy oranıyla çıktığını söyleyebiliriz. E, Hem seçimleri hem de Hollanda'nın bir yıllık pandemi mücadelesini konuklarımızla konuşacağız. Konuklarımız toplum sağlığı ve genom bilim alanında hekim doktor Tomris Cesuroğlu, aynı zamanda Amsterdam Vrije Üniversitesi'nde bilim emekçisi olarak çalışıyor. Tomris Hanım hoş geldiniz, merhaba.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhabalar. Diğer konuğumuz ise Hollanda Türkiye'li İşçiler Birliği Başkanı Sayın Mustafa Ayrancı. Mustafa Bey siz de hoş geldiniz, merhabalar.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, geçtiğimiz yıl bu zamanlar, yani pandeminin başlarında Hollanda Sağlık Bakanı yorgunluk gerekçesiyle istifa etmişti. Bu yılın başlarında da Mark Rutte ve dört partiden oluşan koalisyon hükümeti seçimlere iki ay kala hukuksuzluk gerekçesiyle istifa etti. Çocuk bakım ödeneği alan binlerce aile sahtekarlık, dolandırıcılık yaptıkları gerekçesiyle bu ailelere davalar açıldı. Ödenen on binlerce avro sübvansiyon geri istendi. Sonucunda ciddi ekonomik ve sosyal sorunlar yaşanmış ve olayı açığa çıkaran araştırma komisyonu raporunda eşi görülmemiş bir adaletsizlik başlığıyla paylaşılmıştı bu hukuksuzluk. E, sahtekarlık iddiası çok daha çok çifte vatandaş olan Türkiye'li ve Faslı göçmen aileleri kapsıyor sanırım. E, yani doğrudan Türkiye'li göçmenlerin hedef alındığını e, söyleyebiliriz. Ve bu yıllarca devam eden, süregelen bir uygulama olmuş. Ancak Rutte istifa ederken siyasi sorumluluğu şöyle üstleniyor. Evet, böyle bir şey olmuş. E, meclis görev ve sorumluluklarını yerine getiremedi. Eksik ve yanlış bilgilendirildi. Ancak partimden istifa etmeyeceğim. E, buna e, halk seçimlerde karar verecek dedi. E, Rutte'nin adının e, karıştığı ilk skandal bu değil. E, ancak skandalların üstesinden gelebilme becerisi nedeniyle Teflon lakabı da kullanılıyor Rutte için. E, bu olaydan da basit bir iki cümleyle sıyrılabildi. İstifa, seç- istifa ve seçimler arasındaki iki aylık süreçte koalisyon geçici hükümet olarak devam etti. E, seçimler on beş on yedi Mart e, arasında yapıldı. Üç güne yayıldı Covid'den dolayı. E, Rutte, Rutte'nin yüksek oyla e, seçildiği ve koalisyon hükümetinin oluşturulduğu bir seçim e, sonucuyla karşı karşıyayız. E, seçimlerin sonucunda on yedi parti meclise girdi. Çok çok uzun zamandır meclise bu kadar çok parti girmemişti. E, Rutte sağ liberal, e, Wilders sağcı diye geçiyor. E, şimdi böyle bir durum var. Yani e, İslam yabancı, İslam yabancı ve göçmen karşıtlığı söylemlerinin daha çok faşist Geert Wilders'ten duymak mümkün. Ancak Rutte de geçtiğimiz yıllarda beğenmeyen çeker gider, değerlerine sahip çık, çıkmayanlar ülkelerine dönsünler gibi sözler sarf etmişti.
E, bu anlamda Wilders'lik kim daha orijinal, kim daha göçmen düşmanı yarısı bile e, oldu diyebiliriz. Şimdi ilk sorumu e, sevgili Mustafa Ayrancı'ya soracağım. Seçim sonucuyla da ilgili. E, Rutte hükümetinin bu skandal ayrımcılık olayı sonrasında istifasından iki ay sonra yine yüksek oy olarak oy alarak e, seçimlerini e, kazandığını görüyoruz. Siz bunları nasıl değerlendirirsiniz? Rutte'nin tekrar seçilmesini.
Şimdi şeyden başlayayım. Önce e, bu e, göçmenlere yönelik ayrımcılık veyahut da dışlanmış veyahut da ırkçılığı diyeyim. Bu e, bugün olan Hollanda'da olan bir olay değil. Bu daha önce yıllardır biz bununla mücadele ediyoruz. E, ve biz vergi dairesinde e, bu ayrımcılığın olduğunu daha önce dile getirdik. Bu konuyla ilgili yazılar yazdık. Bu konuyla ilgili hem e, Maliye Bakanlığı'na hem Sosyal İşler Bakanlığı'na yazılar yazdık. Ama sadece bunu yabancılar söylüyor ve yabancılar zaten bu şekilde sürekli kendisini dışlanmış olarak görüyorlar. Bunların söylemi pek e, gündem olmadı. Ne zaman ki Sosyalist Parti'den bir milletvekili bu işe el attı ve sonuçta meclisin bir araştırması oldu ve meclis Hollanda'da ayrımcılığın, ırkçılığın kurumsal olduğunu net bir şekilde kabul etti. Ve buradan çıkarak da işte o dönem bu işin başlangıçtaki İşçi Partisi'nin lideri bu sorumlu ararak istifa etti. Bakan istifa etti. Ama Rutte istifa etmedi. Ama sonuçta hükümet düştü. Hükümet düştükten sonra izleyen arkadaşlar belki görmüşlerdir. Bir tane bayan veya bir tane kadın, özür dilerim. Bir tane kadın Rutte'nin karşısına geçti. Niye istifa edip gitmiyorsun? Bu kadar acıya, bu kadar zulüme sen neden oldun? Niye istifa edip gitmiyorsun dedi. Onun verdiği yanıt şuydu. Ben bu işi düzeltmek istiyorum. Evet, sorumluluğumu aldım, sorumluluk vardı. Ben bu işi düzeltmek istiyorum. Ama bu iş bizim Türkçe'de ipe un serme olayıdır. Kendisini bu şekilde kurtarmaya çalıştı. Ama şuna gelirsek, yani peki nasıl oldu da bu kadar yolsuzluk geçmişten bu tarafa, bu kadar olayın içinde niye birinci parti olarak çıktı şeyde? İki tane olay var. Bir, Rutte çok akıllı davrandı. Sol partilerin gündeme getirdiği konulara sahip çıktı. Yani bunun işte en başında iklim olayı var. Bunun en, ondan sonra işte asgari ücretin yükselmesi bilmem ne. Bu bunları öne çıkardı.
İkinci olayda karşısında ciddi bir lider yoktu. Yani şimdi sol partileri aldığımızda ciddi bir lider yok. E kim vardı? İşte bu işe ben başbakan olacağım deyip çıkan e, Demokrat altmış altıların lideri kadın, kadın. Ben dedi başbakan olarak gelmek istiyorum. Ve o da şey buldu. Yani en azından işte o liberal demokrat sol kesimde karşılık buldu. Ama diğer tarafta İşçi Partisi'ne, Sosyalist Parti, Yeşil Sol'a baktığın zaman hem yani ciddi bir şekilde e, toplumu okuyamadılar. Bu en azından benim e, görüşüm. Toplumu okuyamadılar ve e, Rutte ile de şöyle bir tartışmanın içine girmediler. Yani biz işte Yeşil Sol ileride hükümet olacağım diye fazla e, e, Rutte ile tartışmaya girmedi. Sosyalist Parti aynı o şekilde. Yani hükümet ortağı olalım, Rutte'yi de fazla kızdırmayalım. Önümüzdeki dönemde birlikte hükümet olalım. Ve buradan tabii Rutte kazançlı çıktı. Ee, öbür tarafta yani şu anda Hollanda parlamentosunun yüz elli milletvekili var ve baktığın zaman bunun yüzde yetmiş beşi sağ. Yani işte sos, e, sol partilerin toplam milletvekili sayısı yirmi beş, üç sol partinin işte küçük partiler falan da kattığın zaman Demokrat altmış altılar da bunu sol olarak görürsen işte elli milletvekili ediyor ama yüz milletvekili sağ.
Hı hı.
Yani Hollanda'daki gelişme bu. Ha, önümüzdeki dönem gerçekten bizi çok e, yoğun bir gündem bekliyor. Biz hele göçmenler açısında çok ciddi bir e, e, sıkıntı olacak. Yani tek bir şey vardır. İlk olarak yani e, isim olarak şey değil de mesela siyahi bir kadın e, e, kendi oluşturduğu listeyle milletvekili oldu.
Hı hı.
E, bu en azından azınlıklar için bir kazançtır. Bunu söyleyeyim.
Hı hı, hı hı. Peki bu, ııı, yani Hollanda Türkiyeli göçmenlerin de çok yoğun yaşadığı bir ülke.
Evet.
Eee, seçim öncesinde, eee, bu sağcı, ırkçı, ııı, söylemlere çok maruz kalındı sanırım.
Evet.
Eee, göçmenlerde nasıl bir etki etti? Göçmenler üzerinde ya da seçimlerde bunun bir karşılığı oldu mu?
Şimdi göçmenler, yani biz bölündük. Daha açıkçası işin doğrusunu söylemek gerekir. Göçmen seçmenler içinde işte biraz önce söylediğim B bir partisi vardı. Öbür tarafta Denk vardı. Öbür tarafta NİDA vardı. Öbür tarafta Sol Parti'nin içinde işte azınlık kökenli milletvekili adayları vardı. Ve göçmenler bu şekilde bölündüler. Yani direkt şöyle bir şey, herkes kendisinin bulunduğu yerde olaya bakmaya çalıştı. Tabii bu bölünmüşlük bizim açımızda zaten en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi de bu. Birlikte hareket etmeme olayı. Ve bir de bunun şeyi tabii bizim geldiğimiz ülkelerin Buradaki toplumun üzerindeki direkt etkisi var. Yani Türkiye'deki bütün gelişmeler ister istemez burayı da etkiliyor. Burayı etkilediği zaman, yani bunu şey olarak söylemek, yani karşı olduğum anlamda kesinlikle anlaşılmasın. İşte Diyanet'in camilerinden tut, Milli Görüş'ün camilerinde veyahut da bizim sol kesim örgütlerden tut, Alevilerden tut, hepimiz parçalanmışız. Hepimiz aynı şunu söylüyor. E, Türkiye bu konuda bunu çok iyi kullanıyor. Yani işte Diyanet üzerinde bunu çok iyi kullanıyor. E, böyle de bir parçalanmış var. E, Faslar konusunda da aynı şeyleri söyleyebiliriz. Zaten iki tane büyük grup var.
Hı.
İşte biz e, birinci grup Türkiye'liler dört yüz elli bine yakın e, Türkiye kökenli e, e, insanlar var burada.
Hı hı.
İşte dört yüze yakında Faslı kökenli insan var burada.
Hı hı.
E, ve burada bir parçalanmışlık var. Birlikte hareket etmeme olayı var. Bir de korku var. Bunu da çok açık net söyleyeyim. Çünkü son dönemlerde ciddi bir korku var buradaki insanların üzerinde. İşte herkesin Türkiye ile bağları var. Acaba bunu yaparsam Türkiye'ye gidebilir miyim? Orada işte izinimi geçirebilir miyim? Veyahut oradaki aileme bir şey olabilir mi? Ve bu da e, e, böyle bir parçalanmayı getiriyor. Çünkü çok ciddi sıkıntılar var yani.
Hı hı, hı hı. Peki bu, ııı, seçim dönemi de pandemi, eee, sırasında oldu. Yani salgın döneminde oldu.
Evet.
Eee, salgına biraz dönecek olursak ve göçmenlere dönecek olursak bu süreçte si- hem siyaseten hem de salgın dönemi nasıl yönetildi sizce ve göçmenlere nasıl yansıdı bu özellikle? Çünkü Almanya'dan benim bildiğimi söyleyeyim. Almanya'da özellikle göçmen aileleri çok fazla etkiledi salgın, eee, dönemi. Hollanda'da bu tablo nasıl?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Biz bundan iki hafta önce, daha halen devam ediyor. Biz bizim buradaki yaşlar üzerinde bir araştırma yaptık. Yani aşağı yukarı kırk sekiz tane yirmi dört kadınla yirmi dört tane de erkekle bir araştırma yaptık bir form üzerinde.
Hı.
Ve e, ilk olarak e, daha önceki yıllarda e, işte Hollanda'ya güven çok yüksekti. İşte sağlık alanından tut şeye kadar. Ama son yaptığımız araştırmada e, genellikle yaşlılar üzerinde hiç kimse e, kurumlara güvenmiyor artık Hollanda'da.
Hı hı.
Ve sorunlarını gidip kurumlarla konuşmak istemiyor çünkü güvenmiyorlar. Ve sorunlarını gidip kurumlarla görüşmüyorlar. Bize ayrımcılık yapılacak ve orada ben ters davranırım diye böyle bir baskı, böyle bir korku. Yani bana orada ayrımcı davranıldığında benim tepkimin kendi tepkisini şey demiyor, yani ben kontrol edemem diyor ve o korkudan kurumlara da gitmiyor insanlar artık.
Hı hı, hı hı.
Yani böyle bir aşamaya geldik. Ha, önümüzdeki dönem bunu nasıl çözeriz, nasıl şey ederiz onu bilemiyorum. Ama biz en azından elimizden geldiği kadar var olan kurumlarla en azından işte bunları oturup konuşup tartışıp işte bu araştırmayı şimdi belediye sunmak istiyoruz.
Hı.
Oradan bakanlığa sunmak istiyoruz. Yani e, insanlarımızın yaşamını kolaylaştırmak için elimizden geleni yapmaya çalışacağız.
Anlıyorum. Teşekkürler Mustafa Bey.
Ben de teşekkür ederim.
Ee, ben şimdi pandemiye, pandemi döneminde biraz açmak istiyorum. Ee, Tomris Hanım'la e, bu konuda biraz devam etmek istiyorum. Ee, şimdi Mustafa Bey'le az önce seçim sonuçlarını konuştuk. Ee, ben benzer bir soruyu size de yöneltmek isterim. Yani seçim sonuçları sağlık alanında e, ilk sorum bu olsun. Ne gibi değişikliklere yol açabilir?
Ee, sağlık sisteminde çok ciddi bir e, değişiklik beklemiyoruz aslına bakarsanız Hollanda'da. E, çünkü e, gene bakarsanız neoliberal yaklaşımın hakim olabileceğini e, görüyoruz. Zaten Hollanda'da sağlık sisteminin yapılanmasına baktığımız zaman bu e, bazı açılardan e, çok güçlü, çok avantajlı ama bazı açılardan da e, oldukça e, zayıf karnı e, olduğunu biliyoruz ve bunun bu şekilde devam edeceğini öngörebiliriz. Çünkü e, iki bin altıdan beri e, yapılan e, son sağlık reformuyla birlikte e, Hollanda'da e, daha çok işte e, serbest piyasa ekonomisine bırakmak, pazara bırakmak e, sağlık sistemini, böylece burada oluşacak rekabetten verimliliği arttırmak e, gibi bir yaklaşım e, var ve bu yaklaşımın da e, aynen devam etmesini bekliyoruz açıkçası. Çok da büyük bir e, bu politikada değişiklik beklemiyoruz.
Hı hı, hı. Peki bu bir yıla bakacak olursak, yani Hollanda'nın pandemiyle mücadelesine, siz bu bir yılı nasıl değerlendirirsiniz? Ortada başarılı denecek bir tablo var mı? Çünkü özellikle yaşlı bakım evlerindeki ölüm oranlarının çok fazla olduğunu biliyoruz. Bunların nedeni neydi?
Doğru.
Bu bir yıllık değerlendirme yapar mısınız?
Tabii. Şimdi e, burada e, bir e, ülkenin e, pandemiyle mücadelesini tek başına iyi ya da kötü diye nitelendirmek oldukça zor. Birçok açıdan bakmak gerekiyor buna. Bunlardan birincisi, daha üst tarafta bakarsak dezavantajlı gruplarını ne kadar korudu, ne kadar kolladı uygulamalarda. Bu çok önemli bir faktör. E, bu birinci e, grup. E, bir de sağlık sistemi bu konuyla nasıl baş etti? Çünkü pandeminin en önemli özelliği şu: tek başına sağlıkla ilgili bir durum değil. Daha doğrusu sağlık hizmetleriyle, hastanelerle veyahut da e, aile e, hekimliğiyle çözülecek bir durum değil. Onun üstüne çıkan bütün toplumun e, farklı sektörleri etkileyen, yani sektörler arası e, bir e, çözüm e, gerektiren bir durumdu. Şimdi o yüzden bunu iki düzeyde ele alırsak, yani bütün ülkedeki e, genel olarak uygulamalara bakarsak orada da özellikle politikaların e, bir, sağlığı önceliklendirip önceliklendirmediği, iki, e, dezavantajlı grupları koruyup korumadığına bakmak gerekiyor. Ki ben burada e, özellikle Türkiye ile bir karşılaştırma yapacağım. Örneğin bu konuda Türkiye oldukça dezavantajlı grupları koruma kollama açısından oldukça başarısız kaldı. Yani e, bütün salgının yükü yoksul gruplara, ondan sonra çocukları eve kapatma, okulları bir yıl boyunca kapatma, e, yaşlıları çocukları üç ay sokağa adımını atmayacak şekilde e, ev hapsine tutma gibi uygulamalar olduğunu görüyoruz. Yani bütün e, şey e, salgının yükü Türkiye'de e, en dezavantajlı gruplara yüklendi. Ama Hollanda'da baktığımızda bu açıdan bazı açılardan çok iyi e, iş çıkardığını görüyoruz. Özellikle de çocukları koruma kollama açısından gene Türkiye ile kıyasladığım zaman oldukça başarılı bir tablo çizdiğini görüyoruz. Yani salgının başından beri okulların açık kalması öncelikliydi. İlkokulların açık kalması en en öncelikliydi. Çocukların üzerine en az yükü aktarma e, çabasındaydılar. Örneğin çocuklardan maske, on iki yaş altından maske takması istenmedi. E, fiziksel aktivitelerine devam etmek için kulüpler e, vesaireler on iki yaş üstünün de on sekiz yaş altı, on iki on sekiz yaş altının da mümkün mertebe fiziksel aktivitesine, e, kulüplerine e, devam etmesini sağlayacak önlemler alınmaya çalışıldı. Ve bu açıdan e, gerçekten çocuk refahı açısından Hollanda dünyada örnek gösterilebilecek bir ülke. Çocuk refahına verdiği önem açısından. Ha bu demek değildir ki bütün çocuklar Hollanda'da eşit. Elbette e, dezavantajlı grupların çocukları daha dezavantajlı durumda. E, göçmenlerin bu tür olanaklardan faydalanması veyahut da göçmen ailelerinden gelen e, kuşakların bunlardan yararlanması elbette daha az olmakla beraber e, çocukları koruma ve kollama, onları e, pandeminin e, getirdiği baskılardan korumaya çalışma çabası gerçekten bence takdire şayandı. Onu mutlaka belirtmek gerektiğini düşünüyorum. Ee, diğer taraftan peki diğer dezavantajlı gruplar korundu mu, kollandı mı? Yani e, yoksul ailelerin durumu nedir? Buralarda gerçekten çok geniş bir e, tartışma var. Bunu hani daha çok e, ileride yapılacak araştırmalarla belki daha iyi bir şekilde e, görebiliriz diye e, düşünüyorum. Sağlık sistemine girdiğimiz zaman, yani sağlık hizmetlerine girdiğimiz zaman orada e, işte e, çok ciddi e, bir e, sorun var. Şöyle ki bir sorun var. Şimdi e, burada sağlık hizmetleri açısından bizim performansımız, daha doğrusu hedefimiz nedir? Şimdi eğer hedefi Yoğun bakımları aştırmayacak şekilde biz bu krizi nasıl yönetiriz'e odaklarsak ki şu ana kadar öyle olduğunu görüyoruz. Yani amaç e, yoğun bakım e, kapasiteleri aşılmasın, hastane kapasiteleri aşılmasın ve bütün onun gerisindeki bütün uygulamalar buna yönelik olarak yapılsın gibi bir yaklaşım olduğu zaman evet, yoğun bakım kapasiteleri aşılmadı. Hani bir İtalya tablosu ortaya çıkmadı. Vaka sayıları çok çok artmış olmasına rağmen. Burada da e, Hollanda'nın gene güçlü olduğu başka bir yön var. Veriye dayalı karar verme. Yani sürekli ölçüp biçerek, e, iyi tahminler yaparak, iyi, iyi e, projeksiyonlar, geleceğe yönelik e, tahminler yaparak hani bütün durumu e, yoğun bakımlar açıl, e, aşılmayacak, şey, kapasitesi aşılmayacak şekilde yönetebildi mi? E, evet, yönetti. Ama diğer taraftan çok ciddi bir dezavantajlı grup olan yaşlılara e, çok e, büyük bir yük düştü. Özellikle yaşlı bakım evleri e, Covid'in e, için yangın yerlerine döndü. Peki neden oldu bu? Yani bu kadar işte zengin bir ülke e, e, nasıl oldu da e, bu şekilde e, yaşlı bakım evleri yangın yerlerine döndü diye baktığımız zaman aslında bunun kökeninde e, benim e, resilience, daha doğrusu Türkçe'ye mukavemet olarak çevirdiğim İngilizcesi resilience denilen bir kavram var. Şimdi e, Avrupa'nın aslında geneli şoka uğradı. Çünkü hepsi zannediyordu ki ya özellikle Batı Avrupa, Batı ve Kuzey Avrupa, ya bizim sağlık sistemlerimiz çok iyi, hani e, her şeyi e, ile baş edebiliriz diye düşünürken özellikle e, Covid ile birlikte ve bu yaşlı bakım evlerindeki durumla birlikte hani e, e, şöyle bir e, başını iki elinin arasına alıp biz nerede neyi yanlış yaptık diye düşünmeye başladılar. Burada da işte bu mukavemet kavramı gündeme girdi. E, mukavemet derken resilience aslında hani sadece dayanıklılık değil, bir esneklik de söz konusu. Bu kavram şu: sağlık sisteminde e, şoklara hazırlıklı olma, e, şokları yönetebilme geldiği zaman ve daha sonra da bu şoklardan öğrenebilme becerisi olarak e, tanımlanıyor. Ve bunun altında e, çok anahtar bazı kavramlar var. Bunlardan birincisi artıklık. Şimdi sizin şokları absorbe edebilmeniz için bir miktar artıklığınızın olması lazım. Yani bir miktar hastanede boş fazla yatağınız olması lazım. Ee, çok fazla, e, bir miktar fazla P C R cihazınız, laboratuvarınız, e, fazla elemanınız, yani çok aşırı yüklemediğiniz e, bir eleman gücünüz olması lazım. Yani bir miktar verimsizliğinizin olması gerekiyor. Şimdi Hollanda'ya baktığımızda ise bütün sistem aşırı verimlilik üzerine kurulmuş durumda. Yani kimsenin boş geçirdiği tek bir dakikası olmasın, daha fazla verimli yapalım, daha daha fazla verimli yapalım diye uğraşılmış. Artık kenarında hiçbir artıklık kalmamış bir e, sağlık sistemi e, söz konusuydu. Burada da e, ya bunlar yapılırken de zaten herkes, hizmet alan herkesin de yaşadığı bir şey bu. Mesela daha önce üç elemanın yaptığı bir işi Bütçeleri kesiyoruz. Hadi bakalım şimdi iki eleman yapsın, bir buçuk eleman yapsın, bir eleman yapsın. Yani sürekli olarak bütçe kesintileriyle daha daha verimli, daha verimli, daha verimli bir sistem ortaya çıktı. Şimdi e, böyle bir sistem tabii ki şokları absorbe etmekte çok ciddi zorlandı. Yani gördüğümüz tablo şu, bir e, test kapas- e, P C R test kapasitesinin oluşturulması ve bu e, test e, sisteminin geliştirilmesi altı ay sürdü. Yani Mart'ta şey orta, e, pandemi çıktı. Hani test kapasite merkezlerinin oluşturulup artık tamam biz her gelen test talebini karşılayabiliriz noktalarına gelmeleri Ekim Kasım'dı. Ve bu da tabii ki özellikle tatil dönüşünde, bir de yazın tatillere de izin verdiler Avrupa içinde. Onun dönüşünde insanları test edemedikleri için ilk e, sonbaharda çok çok ciddi bir e, artışa yol açtı vaka e, artışına. Yani sonbaharda Hollanda Avrupa şampiyonuydu Covid vakalarında.
Hı hı.
Şimdi böyle bir yani artıklık olmayışının ciddi bir etkisi var. Tabii bu artıklık olmayışının altında da aslında neoliberal politikalar var. Bu yeni kamu yönetimi denilen kamuyu şey gibi yönettiğiniz, hani nasıl bir şirketi yönetirsiniz, şirkette bazı iş birimlerini yönetirsiniz. Kamuyu da aynı şekilde yönetip ya da kamusal hizmetleri de, yani sağlık hizmetlerini de aynı bu şekilde nasıl özel bir sektörü yönetiyorsanız bu şekilde yönetip işte bütçesini ver, o bütçe içinde en verimli şekilde bu iş nasıl organize olur? Buna gerek özel sektör, kamu da olsa özel sektör gibi davranan bir kamu söz konusu. Bu şekilde verimliliği arttırmaya yönelik bir şeydi ki bunun altında yatan işte aslına bakarsanız neoliberal politikalar. Bir diğer tarafta
Tomris Hanım, çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Ee, yani kısacası şundan bahsediyoruz. Hollanda'daki salgın dönemindeki üretilen politikalar bir yana, öncesinde de yani sağlık alanında işte, e, sağlığın şirketleşerek yönetilmesi gibi bir durum mevcut sanırım. Yani söylediğinizden bunu anlıyorum. E, dolayısıyla aslında pandemideki o sıkıntılar da öncesindeki sağlık politikalarıyla ilgili mi? Yani böyle mi anlamalıyız?
Kesinlikle e, şokları absorbe edemeyecek bir e, sağlık sistemi e, söz konusuydu ve burada çok ciddi bir sorun yaşadı. Diğer taraftan tabii e, bir diğer şey de insan kapasitesi. Zaten bu e, bakım evlerindeki en büyük sorun da buydu. Yani e, insan kapasitesinde sürekli olarak biz bu işi daha ucuz işçiye nasıl yaptırırız yaklaşımı. O zaman da daha az eğitimli olan veyahut da kısa eğitimlerle işe aldığınız insanlara bazı işleri yaptırmaya çalışıyorsunuz. Gene bunun altında neoliberal politikalar söz konusu. E, bu sefer de e, ki e, bu çok büyük bir tartışma konusu oldu Hollanda'da. Yaşlı bakım evlerindeki insanların işte e, e, çalışan insanların e, eğitim düzeyi iyi yeterli olmadığı için yaşlı bakım evlerinde bu kadar fazla ölüm oldu gibi bir yorum oldu. E, buna da herkes isyan etti. Hani o insanlara niye eğitimsiz diyorsunuz gibisinden, ama aslında doğruydu. Çünkü o insanlar daha düşük eğitimli olarak o işe alındılar. Çünkü sürekli olarak biz bu işi daha ucuz elemana nasıl yaptırırız yaklaşımı söz konusu. E, yaşlı bakım evlerinde de bu söz konusu. Dolayısıyla da daha az eğitimli, daha ucuz insanlara daha çok iş verme, e, Daha eğitimlileri daha süpervizör rolünde daha az sayıda işe alma gibi işi verimlileştirme çabaları içindeyken böyle bir şok geldiği zaman bunu insan kapasitesi olarak da yaşlı bakım evleri özellikle absorbe edemedi. Gene verimlilik açısından burada yani artıklık olmayışı, fazla personel hiç tutulmayışı, birazcık eğitimli personel daha yüksek eğitimliden ziyade hep böyle daha düşük eğitimliye kaydırılması işlerin. Burada bunun altında bunların yattığını görüyoruz. Bir üçüncü faktör de tabii ki sağlık sistemiyle bu bakım sistemi, sos-, sosyal hizmetler sisteminin ayrı ilerlemesi Avrupa'daki bütün ülkelerde çok etkili oldu. Yani bunların birbiriyle koordinasyonunun zayıf olması e, ve bu şekilde e, yaşlı bakım evlerinin e, hani e, sağlık sisteminin radarının e, dışında kalması da ciddi bir e, sorun yarattı.
Teşekkürler Tomris Hanım. Şimdi ben artık son soruya gelmek istiyorum. E, aşılama süreci. Yani Almanya'da aşılama süreci sıkıntılı geçti. Ben bunu söyleyebilirim Almanya için. Yani hem şeffaflık konusunda, yani gerekli bilgilerin aktarımında e, zayıflık vardı. E, süreç çok ağır işliyor. E, Hollanda'da bu durum nasıl? Bir de geçtiğimiz hafta şöyle bir durum yaşandı. Hem Almanya'da hem Hollanda'da. E, AstraZeneca aşıları geri çekildi. E, sonra Almanya, Hollanda'da şu an bilmiyorum ama Almanya'da tekrar kullanılacak artık. E, siz bu durumu nasıl değerlendirirsiniz? Genel olarak aşılama sürecini.
Burada A B ülkelerinde genel olarak benzer bir tablo söz konusu. Çünkü Avrupa Birliği ülkeleri birlikte hareket etmeye gayret etti aşılama pazarlıklarının yapılması sırasında. Gerçi ülkeler birebir hani bilateral pazarlıklar yapmış olması olmakla birlikte burada Hollanda'da Avrupa'ya benzer bir durum söz konusu. Yani oradaki işin Almanya'ya benzer bir durum söz konusu. Oradaki sorunun altında yatan temel sebep de şu. Mesela Amerika'ya baktığımız zaman nüfusunun neredeyse dörtte birini, beşte birini aşılamış durumda. Yani çok ciddi aşılama rakamlarına ulaştı ve bu aşılama rakamlarına ulaşmasının altında bakarsanız, aslına bakarsanız bencilliği yatıyor. Yani Amerika son derece bencil bir şekilde davrandı ve kendi ülkesinde üretilen aşıları şu anda kendinde tutuyor. Avrupa'daki aşı açığının en önemli sebebi de bu. Yani Almanya'da aşılamanın yavaşlamış olması, Hollanda'da çok hızlı gitmiyor olması bütün Avrupa ülkelerinde. Çünkü Amerika, siz eğer Amerika'da üretilen aşılarla anlaşma yaptıysanız şu anda gene de o anlaşmanız yerinde olsa da tedarik edemiyorsunuz bunu. Çünkü Amerika kendisinde üretilen aşıları önce Amerika şartını koydu ve dışarı çıkmasına izin vermiyor. Keza İngiltere aynı şeyi yaptı. O da kendi ülkesinde üretilen aşıların dışarıya çıkmasına önce kendi ihtiyacının karşılanması şartını koydu. Dolayısıyla ama Avrupa kendi kapasitesiyle, kendi argesiyle geliştirilen aşılar, örneğin BioNTech'e böyle bir şart koymadığı için şu anda aşı tedarikinde gerçekten güçlük yaşıyor. Ve burada da benzer sorunlar yani bütün Avrupa için geçerli, Hollanda için de geçerli. Çok yavaş ilerliyor aşılama.
Tomris Hanım, çok pardon ama sanırım bir siyasi sebep de yok mu?
E, küçük yaş grupları.
Ee, yani ben Macaristan örneğini biliyorum. Ee, Avrupa, Avrupa Birliği ülkesi ve Macaristan aşılamada diğer ülkelere göre, diğer A B ülkelerine göre biraz daha iyi bir durumda. Onun bir sebebi de Macaristan o Avrupa Birliği'nin ortak kararını kırıp Rusya'dan aşı almayı, e, oraya yöneldi. Dolayısıyla aşılama <laughs> süreci de biraz daha hızlı ilerledi. Avrupa Birliği ülkeleri ise, e, Rusya'dan aşı almıyor. Böyle bir gerçeklik de var. Bu da bir, e, etken olabilir mi? Aşılamanın
Ya tabii ki olabilir, tabii ki olabilir. Burada e, o vakada e, Rusya'da Rusya'daki aşıların e, Avrupa'daki e, onay sürecine, yani Avrupa'nın F D A'ye olan E M A'daki e, onay sürecine girip girmediğini bilmiyorum. E, burada e, ama tabii ki o onay süreçlerinin de biraz politik olduğunu da biliyoruz. Yani tamamen hani bilimsel kriterlerle her zaman ilerlemediğini de biliyoruz.
Evet.
E, bu açıdan da bakmak lazım. Bunu e, yani e, imkansız değil ama hani şu anda baktığımda Batı Avrupa'ya baktığım zaman, e, Batı ve Kuzey Avrupa'ya baktığım zaman hani Rusya'dan aşı alma ihtimali, hele de bu seçim sonrası e, hükümete vesaireye baktığımızda e, gerçekten çok zor görünüyor.
Peki. Çok teşekkür ediyorum Tomris Hanım. Mustafa Bey, size de çok teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız için. Katıldığınız için teşekkürler. Yayınımızın sonuna geldik artık. Sevgili izleyiciler, e, Avrupa'ya Sol Bakış'ı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.